Söylüyor. Hepimize söylüyor. Ey ümmetimden Mustafa, ey Ahmet, ey Mehmet, ey Nuri, ey Hasan, ey Fatma, ey Ayşe, ey ümmetimin her bir ferdi. Nefsinizi Allah'ın elinden satın alın. Kendi amelinize bakın. Başkalarının eline bakmayın. Ben peygamberim fakat kızıma dahi garanti veremiyorum. Ben peygamberim, öz teyzeme, halama dahi e, garanti veremiyorum. Dolayısıyla kimse size garanti vermesin, vermeye kalkmasın, kimseyi de kendinize garanti olarak görmeyin. Kendi amelinize güvenin, Allah'ın elinden satın alın. Hazreti Ayşe'ye o anda kısık sesle bir şey soruyor. Daha önce bir emir vermiştir. Elde altı veya yedi dirhem varmış. Onları dağıt demiş Efendimiz. Hazreti Ayşe'ye soruyor, söylediğimi yaptın mı? Vallahi ya Resulallah, bu telaşta, bu hastalık telaşında elim değmedi diyor. Efendimiz üzüntüsünü beyan ediyor, ifade ediyor. Getir diyor, işaret ediyor. Getiriyor, avucuna bırakıyor. Altı veya yedi dinar. Dirhem, affedersiniz. Gümüş para. Efendimiz onları ensarın yoksullarını sayarak onlara verilmesi için tevdi ediyor. Ve onlar avucundayken diyor ki, bunlar Muhammed'in yanındayken Muhammed Rabbine kavuşacak değildir. Verdikten sonra da işte şimdi rahatladım diyor. Ve o son parasını da dağıtılmak üzere veriyor. Hazreti Fatıma'sını yanına çağırıyor. Hazreti Fatıma ağlamaktan ayakta duracak halde değildir. Eğiliyor, kulağına eğilmi, eğilmesini işaret ediyor. Bir şey söylemeyi işaret ediyor. Kulağına bir şey söylüyor. Ağlaması daha da artıyor. Ondan bir müddet sonra bir başka şey söylüyor. Ağlarken tebessüm etmeye başlıyor. Soruyorlar, ne söyledi? Ağlaman arttı. Ne söyledi tebessüm ettin? Vakit geldi dedi. Ben Rabbime gidiyorum dedi. Ondan gözyaşım çağladı. Ondan sonra dedi ki bana benden sonra ilk kavuşacak olan sensin. Ona da sevindim diyor. Hazreti Abbas belinden tutup yatağın içinde doğrultuyor. Hazreti Ali, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ile beraber yanına giriyor. Hazreti Peygamber onlara bakıyor.
Zor kaldırdığı elleriyle okşuyor. Amca onlar senin, benim değil, senin de evladındır diyor. Hazreti Abbas ben onları severim diyor. Allah Resulü, Allah da seni sevsin. Ve peygamber dalıyor. O sırada Abdurrahman bin Ebi Bekir'in elinde misvak olduğu görülüyor. Efendimiz o misvağı gözlerine dikiyor. Hazreti Ayşe galiba onu istiyor. Onu mu istiyorsun ya Resulallah diyor. Evet anlamında başını sallıyor. Hazreti Ayşe misvağı alıp Efendimiz'e veriyor. Efendimiz usul hareketlerle dişlerini misvaklıyor, fırçalıyor. Ama misvağı uzatamadan elinden düşüyor. Bayılıyorlar ve ayılıyorlar. Bu arada şunları söylüyor. Üç şey söylüyor. Kadınlarınızın hakkında Allah'tan korkun. Kadınlarınıza zulmetmeyin. Allah Allah fi nisaikum. Kadınlarınız hakkında Allah'tan korkun. Onların hakkını yemeyin. Onlara zulmetmeyin. İkincisi, köleleriniz hakkında Allah'tan korkun. Onlara zulmetmeyin. Onlara aç bırakmayın. Onlara açık bırakmayın. Üçüncüsü, namaza dikkat edin. Namaza devam edin. Namazı ihmal etmeyin. Ağırlığı artıyor. Sesi zayıflıyor. Ve bir ara dudaklarından Allah'ım beni bağışla, Allah'ım bana merhamet et, beni Refik-i Âlâ zümresine dahil et diye dua ediyor. Hazreti Fatıma durumun vahametine dayanamayıp vah babamın ızdırabına diye sızlanmaya başlayınca Peygamberimiz hafif bir el işaretiyle öyle deme diyor. Ve arkasından fısıltılı bir sesle ağlama kızım, baban bundan sonra acı çekmeyecek diyor. Ve ağlayan Ümmü Eymen'e dönüyor. Dadısı küçükken kendisini kucağında gezdiren Ümmü Eymen'e ağlama annecik diyor. Ben Rabbimin katında olanı tercih ettim. Ağlama. Ümmü Eymen nasıl ağlamayayım ya Resulallah diyor. Göklerin sesi susacak. Gayb semadan vahiy inmeyecek. Nasıl ağlamayayım?
Yanındaki su kabına ellerini daldırıyor. Yüzüne sürüyor. Bir la ilahe illallah sesi duyuluyor. Gözlerini tavana dikiyor. Ey Allah'ım, ya Allah, Er-Rafikul A'la, İler Rafikul A'la, Ma'ar Rafikul A'la, Belir Rafikul A'la. Bunlardan bir tanesini söylüyor ve gözlerini yumuyor. Son nefesini veriyor. Dudaklarından çıkan son söz bu oluyor. Alemlere rahmet olan, alemleri arkasında bırakarak Rabbine yürüyor. Allah bizi ona layıkıyla ümmet etsin. Biz ondan razıyız. Allah da ondan razı olsun. Bizi de ondan razı kılsın inşallah.